Herkese merhabalar. Bugün sizlere Hatay yöresine ait enfes bir kısır tarifi ile geldim. Dilerseniz hemen tarifime geçelim. iki su bardağı esmer bulgur, iki su bardağı ince bulguru yoğurma kabına alıyorum. üç yemek kaşığı biber salçası, iki yemek kaşığı domates salçasını ilave edip yoğurma işlemine başlıyorum. Salçaları ev yapımı kullanırsanız kısırınız daha kıvamlı ve daha lezzetli olacaktır. Ara ara su ekleyerek bulgurlarım iyice şişip yapışıncaya kadar yoğurmaya devam edelim. Hatay kısırının en önemli farkı bulgurun yoğrularak yapılıyor olması. Bulgurun şişmesi için çok iyi yoğurmanız gerekiyor. Biraz zahmetli gibi görünse de emin olun verdiğiniz emeğin karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Suyumu bol miktarda ekleyip yavaş yavaş yoğurarak bulgurlar şişip yapışıncaya kadar devam ediyorum. Bir çay bardağı nar ekşimi ekliyorum. Yoğurmaya devam ediyorum. Sıra geldi yeşilliklere. Bir demet maydanoz, bir demet taze nane ve yarım bağ taze soğanımı kısırımın üzerine ekliyorum. Bir su bardağı zeytinyağımı ilave ediyorum. Ve yoğurmadan nazik hareketlerle karıştırarak yeşillikleri ezmeden kısırımı hazırlıyorum. Bildiğimiz kısırlardan farklı olarak daha salçalı, daha ekşili, daha yağlı, acılı ve yapışkan kıvamlı bir kısır. Nar ekşisi kullandığımız için de rengi daha koyu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.